Merhaba sevgili dostlar, yeni videoma, yeni türümle hoş geldiniz. Muhteşem bir özel tür aldım. Yine dayanamayıp. Çok güzel bir tür. Bakmayın şu anda böyle yeşil olduğuna. Sonbaharda havalar serinlemeye başladığında o esintiyle birlikte, o ılık havayla birlikte kıpkırmızı olan bir tür. O biraz daha fiyat olarak pahalı bir tür fakat ben dayanamayıp aldım. Hatta 2 gün düşündüm alsam mı almasam mı diye. Bu şekilde bütün olarak fiyat olarak biraz pahalı fakat ayrı ayrı böyle minik minik rozetleri var zaten. Bu rozetleri köklendirerek satış yapmakta fayda var. Ben üretim için aldım zaten. Eğer başarılı olabilirsek üretmeyi, alt yapraklarından da birkaç tane alıyorum şöyle. Tamamen deneysel olarak bu bitkiyi ilk defa bakacağım çünkü deneyimim yok daha önce. İlerleyen zamanda hem köklenip köklenmediklerini hem de bu kestiğimiz gövde ne durumda olduğunu birlikte sizlerle takip edeceğiz inşallah. Ben bu rozetlerden bir kısmını alacağım. Köklendirmeyi bırakacağım. Bitkimiz yine yabancı memleketten gelme, Koreli özel türlerden. Ben aslında bunu biraz şeye benzetiyorum. Neydi? Aklıma gelmedi. Sedeveria Letizia. Letizia'ya çok benzetiyorum. Sadece yaprak formları farklı. Fakat kızarma şekli, yaprak büyüklüğü aynı Letizia gibi. Letizia da böyle güzel oluyor. Fakat bu tür tabii ondan daha farklı. Hep hava kökleri var zaten. Çünkü bitkileri yurt dışından köklerini kurutarak, gövdeyi kurutarak gönderiyorlar. Bitkimiz de yaşamını devam etmesi için bir yerden kök salması lazım. Ya çiçek açacak ya yeni yavrular doğuracak, üretecek. Neslin devam etmesi için bir şekilde hayatta kalmak için mücadele ediyor. Hep hava kökleri var. Hepsinde hava kökleri var. O yüzden yeni yerine geçiş yaptıktan sonra çok fazla sorun çıkmayacak köklenmede. Yağmur altında da biraz bıraktıktan sonra bitkimiz hızla adapte olacak bizim ortamımıza inşallah diye düşünüyorum. Bilmiyorum deneyimleriniz var mı bu bitkiden? Varsa deneyim ve tecrübelerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü ben ilk defa aldım ve ilk defa tecrübe edeceğim sizlerle birlikte. İlerleyen süreci hep birlikte gözlemleyeceğiz inşallah. Küçüklü büyüklü, irili ufaklı böyle minik minik rozetleri var. Birkaç tanesini de saksının üstünde bıraktım. Çünkü o gövde zaten köklü değildi fakat hava kökleri vardı. Kestiğim yerlerden yavru verecek mi onu gözlemlemek istiyorum. Onu da sizlerle paylaşacağım kısa bir video şeklinde daha sonra. Bu şekilde deneyimler yapmayı çok seviyorum ben. Sonuçta güzel olursa çok daha mutlu oluyorum. Bakın ne güzel bıyıklar yapmış. Böyle pembiş pembiş bıyık yapmışlar.
Bunlarla hep toprağa tutunacaklar. Sukulent toprakları yenilemek çok iyi geldi bu sene. Hem ben mutlu oldum hem sukulentlerim mutlu oldular. Yağmur da yağdı bolca. Yağmur suyundan da nasiplendiler çoğu. Daha önce aldığım özel türlerin hepsi köklendiler. Şu anda kaplarına sığmaz hale geldiler. Onları da inşallah bir gün hepsini birlikte başka bir yere transferini yapacağız. Köklendiler. Çok güzel kökler yaptılar. Çok kısa bir zamanda da köklendiler. Yaklaşık 15 gün içinde hemen hemen kökler oluştu. Yeni sukulent toprağım, doğal bahçeden aldığım yeni sukulent toprağını dikmiştim onları. Biliyorsunuz hep böyle köksüz, hatta onlarda hava kökü bile yoktu. Hatırlayanlar önceki videoyu bilirler. Çok güzel köklendiler. Böyle uzun bir saksıya aldım çünkü konumum, yani yerim ona göre, ona müsait. Ama yuvarlak saksıya da alınabilir. Tekli tekli de dikilebilir. Ben bu sene nedense uzun saksılara daha çok seviyorum. Daha çok önemsiyorum. Ama önümüzdeki sezon Allah ömür verirse ne olur bilemiyoruz. Belki yine böyle yuvarlak veya tekli saksılara geçiş yapabiliriz toprak değişiminde. Hepinize teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Sağlıcakla, sevgiyle, hoşça kalın.